Yukarıdan aşağıya seçiyorlar Ekrem İmamoğlu. Aşağıdan yukarıya seçiyorlar Ekrem İmamoğlu. Hadi bir daha seçelim, yine Ekrem İmamoğlu. E doğudan batıya seçelim, Ekrem İmamoğlu. E batıdan doğuya seçelim, o da Ekrem İmamoğlu. Şimdi eğer bu ıslak imzalı tutanaklar seçimin tapusu ise, demokrasinin tapusu ise, e bizim de tek güvendiğimiz bu. Şimdi ıslak imzalı tutanakları bir tarafa atalım, biz yeniden seçim yapalım. Niçin? O zaman bu ıslak imzalı tutanakları niye tuttular? Tuttular? Ve bu ıslak imzalı tutanaklar tutulurken niye AK Partili kardeşlerimiz çıkıp da veya M H P'li kardeşlerimiz çıkıp da biz şurada şunlar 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 yapıldı itiraz ediyoruz diye bir şerh düşmediler? Niçin? Bir şerh düşmeleri lazım. Ve bu süreçte en önemli nokta nedir? Adalet Bakanı'nın ve İçişleri Bakanı'nın ellerinin seçim çuvallarında olmasıdır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı, AK Parti'nin Genel Başkanı, İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı oturup gizli bir toplantı yapıyorlar. Niçin? Niçin gizli bir toplantı yapıyorlar? Eğer seçimle ilgili bir toplantıyla, toplantı ise bu zaten yaptığınız suç. En son, en son bugün aldığımız veriler, onu da değerli basın mensuplarıyla paylaşayım. Sandıkların yüzde doksan iki nokta otuzu açıldı ve sayıldı. Saat sekiz elli dört itibariyle Y S K verilerine göre on beş bin yedi yüz yirmi iki oyla Ekrem İmamoğlu yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmiş vaziyette.
Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan bir uyarıda bulunmak isterim. Kendisi muhtar olamaz denilmişti. Bu millet kendisini muhtar değil, başbakan seçti. Başbakanlık yetmedi, döndü, Cumhurbaşkanı olacağım dedi. Bu millet kendisini Cumhurbaşkanı seçti. Hepsi bu sandıktan çıktı. Sonra Cumhurbaşkanlığı yetmedi, kendisini başkan seçti. Bu sandıktan çıktı. Milli iradeye saygısızlığı bu gazi ve aziz millet affetmez. Nasıl affetmez? Sandıkta cezasını vererek affetmez. on beş bin oyu yetersiz bulan, seçim kazanabilmek için yetersiz bulan bir Sayın Erdoğan, evreni bir fersah ileriye taşımış bir Erdoğan'la karşı karşıyayız. Buradan kendisini uyarmak isterim.
Bu gidilen yol yol değil. on beş bin oy yeterli değil kazanmak için. Halbuki ortağının deyimiyle bir oy fazlayla seçim kazanır. Sandık onun için konur. Ve anlaşılıyor ki bugün Sayın Erdoğan'ın Moskova'ya giderken sözlerini de izledik. Ee, yani e, İstanbul'u kazanıncaya kadar seçimler tekrar tekrar olacak gibi bir e, talep aldık. Daha vahimi bir Adalet Bakanı hislerine göre bir problem var diyor. His. Hukuk ve bilim buz gibi soğuktur. Veriye dayanır, belgeye dayanır. Onun dışında hislere vesairelere gerek yoktur. Yani bu memleket hepimizinse, Sayın Erdoğan da bu memleketin cumhurbaşkanıysa biz de düşman kuvvetler değiliz.